Haydi bakalım saklambacımız başlasın chat. Gençler bak saklanmayanın kilodu yırtıldı. Bak mesela, bak mesela. Bak mesela. Bak mesela ilk ölen M24 lider oldu. Svoxy oldu. Bak biri geliyor buradan. Kim o? Bak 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 bak. Bak aa sen. Abi Froxy'ni vur demiş. Tam Froxy'ni almayacağız odaya gençler. İlk 3 kişi aramızdan ayrıldı. 6 dakika boyunca nasıl saklanamadınız gençler? Bunu sorabilir miyim size? Ölen arkadaşlar. Bak yumruk bak. Allah'ım çıldıracağım ya. Aa, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Ya oğlum hala. Niye kaçıyorsun? Yakaladın. Aa Froxin. Froxin boku yedin oğlum. Seni odaya almayacağım. Tavayla 3 mü 4 kişi öldürdün. Tamam abim. Korumalar siz etrafa bakın, birbirine yumruk atan falan olmasın. Burada yok. Burada şimdi biri yok gibi. Değil mi? Yok gibi. Yok gibi. Tabi yayındayım demiş. Yanındayım demiş. Kim benim yanımda mısın? Şuraya kesin biri saklanmıştır. Ana. Hayret, burada biri yok. Hı hı. Ya tamam. Bir daha bakıyorum ben. Tedbir amaçlı. Baktığım yere bakamaz mıyım Berkaycığım? Aa! <laughs> Aziz bilerek vurdum seni. <laughs> Benden de arbelet yemedim demezsin Aziz. Hadi bakayım. <laughs> Aziz git yayından al, TikTok'a at Aziz. Al sana ekmek çıktı işte. Bak Taha abin sana ekmek çıkardı TikTok'a. Kendi korumamı. Aha lan ana. Baba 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 baba. TDM TDM. Bu kadar iyi saklanma TDM. Abim az daha bulamıyordum seni. Oğlum şunun çatısında yatan var mı? Aha. Aha. Şöyle hemen. Haydi bakalım. Tabi ben dışarıdayım demiş. Tamam. Dışarıya çıkmak. Aha ses duydum. Lan oğlum niye geziyorsunuz? Niye geziyorsun? Niye?
Oğlum ölümsüz müsün ya? Ölümsüz müsün ya Zelt? Ne yapan ya? Bak. Bak bak. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Ben diyorum ki ses yapmak yok. Ben diyorum ki oğlum bir kişi daha var gibi burada ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. Ulan var ya gençler. Aha aha. Allah tipe bak tipe. Tipe bir tane. Bunların kilodunu yırtarsın ya. Tam yırtmalık saklandıkları yere bak. Oğlum ek binanın çatıda adam varsa bak ek binanın çatısındakiler bu arada. Oha biz sisi nereye atmışız lan? Hemen geri hocam. Şöyle geliyorum. Burada saklanan falan var mı? Yok. Hemen. Tabi VP'den attım sana oyunu bozanları. Tamam abim. Oyunu bozanları attıysan sıkıntı yok. Okulun içine en son bakacağım gençler. Haydi bakalım. Var mı burada biri? Yok. Tamam baktım işte şuraya demiyor mu? Baktım işte. Ayak sesi geliyor. Hunoksun kimi geliyor? Şimdi buranın ikinci katına bakıyordum ben. Var var burada bak ses var bak ses. Oğlum niye dolaşıyorsunuz ya? Oğlum bu saklambaç lan. Bak ses var ses. Ya oğlum yakalandın işte. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Kaçma. Chat'te ne var? Abi elektrik faturası 911. Yukarıdakiler gençler siz oyundan diskalifiyesiniz, haberiniz olsun.
Niye?
Çünkü o ek binanın çatısı, ben müneccim şeyi mi yedim? Nereden bileceğim o çatıya çıktığınızı?
Tamam ben başka yere gideyim abi, olur mu?
Kaç o zaman çabuk. Başka biri var mı orada?
Nerede hani? Kral bu elden sonra uçarak oyunu bozacaklar, dikkat et.
İki kişi var abi, iki kişi.
Allah Allah.
İki kişi var. Yukarı.
Var yukarı.
Abi yukarıda iki kişi var.
Gençler o yukarıdakiler diskalifiye haberiniz olsun. Ya şuradan Frox atma, seni gördüm tavayla birini şey yapıyordum. Tamam, burada kimse kalmamış. Hileciler mi ultimate demiş. Oğlum yayını hileciler bastı ya. Böyle bir şey var mı ya? Hemen bakıyoruz. Kaldı 15 kişimiz. Bakalım nereye saklanmış bu bıtırcıklar. Bunlar nerede? Nerede bunlar? Lord. Bak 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 bak. Bu öpücük için sana tava atmayacağım. Seni silahla öldüreceğim Dokan. Dokan abim seviliyorsun. Öpücüğün için. Hiç odanın içine giresim gelmiyor ya. Hızlı hızlı bakayım. Aha, yok burada kimse, burada da kimse yok. Önce aşağı katlara bakacağım. Önce aşağı katlar. Hop. Aa, yakışıklı. Yakışıklı ne haber? Thor. <laughs> Hemen burada var mı biri? Yok. Nerede lan bunlar? Lan kilodunu yırttıklarım. Neredesiniz? Hemen buraya bakıyoruz. Buraya birileri donunu kıyafetini atmış. Aa hocam. Şu AK'yi bir vektörü alalım. Allah Allah. Bunlar nerede lan? Oğlum bak hareket hareket, ayak sesi ayak sesi duyuyorum. Kilodunuzu. Lan oğlum yer değiştirmeyin lan. Konok şu yer değiştirenlere vursana. Sen nasıl korumasın oğlum? Şu yer değiştirenlere vur ya. Pat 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 indir. Ben müneccim miyim? Baktığım yere bir daha mı bakacağım ben? Hareket edenleri vur vur. Hareket edenleri. Yer değiştirenleri indir. Bak silahın yanında ölmüş. Bak işte. Ya marka. Seni var ya bir şeyin markası yaparım, ünlü ederim ha. Seni hup markası yaparım bak, hup hup. Niye silah alıp milleti vurdun marka sen? Oğlum nerede bunlar ya? Allah Allah. Tövbe ya Rabbim tövbe. Şuraya bir çıkayım bir ya.
Allah Allah, chat nerede bunlar be? Bu işte bir gariplik var. Oğlum bunlar yer değiştiriyor. Çoğu da başka yerde galiba bunların. Gezdiğim yerleri bir daha gezeceğim zaten. Allah Allah, koca odada kimse yok ya. Oğlum bunlar nereye saklandı o zaman? Aa baksana dışarıda kavga var. Millet saklambaç oynadığımızı bilmiyor ki. Allah Allah, oğlum bunlar nerede? Kafayı yersin ya. Ben şu çatıya bir bakayım. Kunox, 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 Kunox. Gel bir gel. Gel bir. Lan geçen. Abim gelsene. Oğlum hareket edenleri vursana. Hareket edenleri.
Lan geçiyorum.
Sen nasıl hareket edenleri vursana abim. Ben nereden bulacağım yine bunları? Bak aha bir tanesini yakaladık. Öyle bir sabit duran. Bir kerecik güler misin Pıtırcığım? Pıtırcığım bir kerecik gül. Bir kerecik gül. Gül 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 gül. Ama sabit dur. Sabit dur. Ama sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Bak. Aa, ama çok zorluk çıkartıyorsun yani kaptan. Kaptan çok zorluk çıkar. Oğlum bu ne? Oğlum. Oo. Ya maymun. Yapacağın işe, memleketine gelmişine geçmişine şimdi deyip bir söveceğim olmayacak. Hayır, saklambaç olduğunu da mı bilmiyorsun ya? Ya bir düşün. Bir maymun bir düşünür müsün abi? Beynin var değil mi? Bence bir Allah'a şükür edip beynin olduğuna bir dua etmelisin. Var çünkü var olduğunu biliyorum. Bu soktuğumu milleti nerede diye bir düşün. Bir yayını aç. Aa bunlar okulda saklambaç oynuyor. Şimdi o AK'yi alıp ailende hangi birinin götüne sokmamı istiyorsun? Senin götüne mi? Yoksa başka birilerinin götüne de sokmamı istiyor musun maymun? Seni maymun eder var ya, yanımda tasma takar gezdiririm maymun. Adam ol. Onun bunun çocuğu. Amına tövbe ya Rabbim ya. Oğlum. Hadi bilmiyorsun. Bilmemen imkansız çünkü kimseyi davet etmiyorum. Yayından gelen bilenler geliyor bu odaya. Yayında da koskoca ekranda saklambaç yazıyor. Bak yazıyor burada. Yayının başında yazıyordu. Aramaya başladıktan sonra kaldırdım. Koskoca saklambaç yazıyordu oda numarasını girerken. Mal mısın oğlum? Tipin mi öyle? Erken doğum falan mısın oğlum ha? 6 aylıkken 5 aylıkken mi doğurdun? Zeka geriliği mi var? Mal. Sülalesine soktuğum. Gerizekalı gerizekalı oyun oynamayın ya.
Allah Allah. Mal ya. Lan biliyor ha, saklambaç olduğunda biliyor. O puşt biliyor ya. Ben biliyorum. Bildiğine de adım gibi eminim. Ben uyuyacağım abi, bay bay. Ronin görüşürüz abim. Kral sus, öldüm gülmekten. <laughs> Ya <laughs> Baran kanka ben var ya, ben yine iyiyim kanka, sen beni eskiden görecektin. Ben eskiden var ya. Abo. Nevrim dönüyordu ya benim. Şimdi kendimi biraz şey yapıyorum. Ya bak aklıma geldikçe sinirlen. Ya puşt biliyor Baran. Baran biliyor biliyor. Kim çünkü o da şifreli. Herkes Ali Ahmet senin var ya, senin anayın var ya lan. Oğlum Ali Ahmet. Kaybol lan. Top. İşte bu maymun. The maymun Ali Ahmet. Ali Ahmet seni maymun eder yanımda gezdiririm oğlum. Bak. Sana muz verirmiş gibi yaparım. Eline maydanoz veririm. Ağlatırım seni maymun. Seni kudu... Ananı. Ben oda kuracağım. Ben yoksa sinirleniyorum. Bunun var ya, ben sülalesinin geçmişini diyeceğim olmayacak şimdi. Puşta bak. Biliyor ya. Biliyor ya. Çünkü şey o chatten geliyor. Bu saklambaçtaki herkes chatten geliyor abi. Herkes chatten geliyor. Oda şifreli. Kimseye davet atmıyorum. Normal odalarda davet atıyorum. Saklambaçta katil arabada kimseye davet atmıyorum abi. Abi kızma, sinirlenmeye değmez diyor. Değmez de abim. İşte bu ki adam yerine koyuyor ya bu kendini. Döl israfı ya, yemin ederim var ya. Kesin bunun babası ya da birisi alkollüydü, yanlışlıkla oldu bu puşt. Bunu piyasaya süren de suç ya. Böyle veletleri piyasaya sürüyorlar. Bak böyle veletleri piyasaya sürüyorlar. İşte ondan sonra ülke tabi geriler. Düşer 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 düşer. En kötü ülkede oluruz gençler. Böyle nesil oldu mu? Böyle gerizekalı beyinsiz nesil oldu mu? Ağlama lan bot. Seni bir ağlatırım maymun. Bak Allah. Bir gelsene benim Allah aşkına dur. Bir gelsene. Bir gel gel maymun maymun bir gelsene. Bak kod kurdum abim gel. Kodla bir gelsene bak. Grup kodunu girmesini biliyorsundur ama sen malsın biraz, bilmeyebilirsin. Bir grup koduyla bir gelsene, oda kuracağım gençler. Bir gelsene, seni bot neymiş göstereyim. Maymun gel bir grup koduyla odaya bir gel bakayım. Zaten kasten öldürdü beni. Kasten öldü. Bir grup koduyla gel be maymun. Biraz yüreğin varsa, biraz kendine güveniyorsan, böyle klavye delikanlılığı yapmıyorsun ya. Bir gel Allah aşkına gel. Emir abim gelmeyin Emir ya. Bekle maymun gelsin. Siz gelmeyin, bekleyin. Gençler bekleyin. Maymun gelsin maymun. Kaptan dur abi. Konos Allah Allah. Gençler bir durun. Maymun bir gel maymun.
Abim seviliyorsunuz bebeğim Arda. Hepinizi seviyorum gençler. Tabi ne haber Hamza iyidir. Maymun gelsene bir Allah aşkına bir gel maymun ya. Ay, onun bunun çocuğu. Gelmiyor. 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 Anca öyle klavye delikanlılığı yaparsınız. Nevrim dönüyor ya, yemin ederim var ya. Milletin oğlum lan var ya, lan oğlum bu kul hakkını ödeyemezsiniz lan oğlum var ya. Öbür dünyada var ya inşallah götünüze var ya 330 milimlik şişe girer de görürsünüz ebenizinkini. Milletin zamanını çalıyorsunuz oğlum. Kul hakkı, kul hakkı zamanını çalıyorsun. Boşa zaman, benim zamanımı çalmıyorum. Puşt, ben zaten yayıncıyım. Ben yayıncıyım. Ben burada zaten şu anda da bak zamanımı harcıyorum. Sen bozduğunda da harcıyorum. Bozmasan da harcıyorum. Sen başkalarının zamanını çalıyorsun. Adam okula gideceğim diyor. Abi bir kere saklambaç aç diyor. Adamın her bokuyla, duygulusuyla oynuyorsun. Eğlencesiyle oynuyorsun. Zamanını çalıyorsun. Kral sen küfür yayını açsana. Millete küfür et. Yemin ediyorum oyunu bırakırsın. <laughs> Baran kanka ben çok sinirleniyorum ya. Ben bilmiyorum da aşırı çok sinirleniyorum. Eskiden beni böyle Discord'da çok şey yapıyorlardı. Sesimi mesimi kapattırıyorlardı bana. Ben çünkü bu odayı çok bozuyorlardı. Şimdi odayı bozmuyorlar aslında. Yine az kişi bozuyor da. Eskiden zaten bir giriyordum. Adam daha sanki şey herkes sukula atlayacak. Herkes birbirini vuracak diyorum ben. Ulan okula atlayan birbirini öldürüyor. Şimdi ama koruma yapıyorum abi. 3 tane koruma. Elinde silah ateş etmese bile tava da olsa vuruyor abi korumalar. Bak ne oluyor? Ne güzel bak oynadık oynadık. Sonunda bir maymun çıktı, şempanze. Odayı bozdu.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Daha deminki izlediğiniz videoda gördünüz. Delleniyoruz. Kafamız çıldırıyor. O sinirle yani bilmiyorum artık. O da her gün akşam YouTube'da yayındayız. Bekleriz bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar. Şu an Royal Pass çekilişini açıklayacağım. 5 adet Royal Pass'i kazanan arkadaşlarımızı açıklayacağım. Söyleyeceğim zaten UC'lerini yolladık. Videoda da söyleyelim kimlerin kazandığını. Her akşam YouTube'da yayındayız. Gelin abi. Takılıyoruz, eğleniyoruz. İşte böyle arada şerefsizler çıkıyor. Odayı bozuyor da. Ama işte yapacak bir şey yok. Hemen söylüyoruz arkadaşlar. İlk kazananımız 514 319 37 930. Bu arkadaşımız ilk kazananımız. İkinci kazananımız 579 139 85 54. Bu ikinci kazananımız. Üçüncü kazananımız 580 919 89 05. Dördüncü kazananımız 612 478 612 478 37 228. Hemen 5. kazananımız 515 09 94 36 88, 515 099 43 688. Böyle okumak daha kolay. Bu da 5. kazanan arkadaşımız. UC'leri yatırıldı. Bu tarz etkinliklere katılmak istiyorsanız yayınlara gelin. Yayınlarda UC'li odalar, TDM turnuvaları, ondan sonra Royal Pass çekilişleri yapıyoruz. Şu an bir Royal Pass çekilişi başlatmayacağım. Çünkü zaten 2 gün sonra yeni Royal Pass geliyor. O zaman başlatırız. Yeni Royal Pass çekilişimizi 2 gün sonra. Normalde ben bir Royal Pass çekilişini açıkladığımda yenisini başlatıyordum ama 2 gün sonra yenisini başlatırız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Her akşam YouTube'da canlı yayındayız. Bekliyorum. Bay bay.